Görüşürüz kanka. Görüşürüz. Aha! Oy sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Ben tankım. Ben full tankım. Full tankım ya. <laughs> Arkadaşlar öyle bir Sion yapacağız ki, öyle bir Sion yapacağız ki bu Yasuo bana dakikalarca vuracak eğer ki işler yolunda giderse ama hiçbir şey olmayacak. Nocturne R atacak, kata içimize dönecek. Ben de diyeceğim ki aha durun gıdıklanıyorum diyeceğim. Full tank, çelik yürekli, bomba gibi Sion'a hoş geldiniz efendim. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçse gününüzü kötü geçten olaya Warwick'in pençeleri diyorum. Şimdi matchup'tan bahsedeyim size arkadaşlar. Kısacık sıkıntılı bir matchup'tayız. Bu karakter kaya kaya içimizden geçiyor ama Yasuo yenilmez girmiş. Bu şu anlama geliyor. Early'de girip de bir anda pataküte pataküte bizi dövemez. Ama late'de çok büyük sıkıntı çıkartabilir arkadaşlar. Çünkü yenilmezin verdiği A D gerçekten late'de çok işe yarıyor. Buralarda mı acaba? Yo tamam. Şöyle bir bakınalım. Bir de şuraya bakalım hatta. Aha! Tamam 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 sensin sensin. Allah kahretmesin çıktı bir anda. Farm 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 arkadaşlar. Alabildiğimiz kadar da adamın altındaki kalkanı alıp hortlak pençesi alacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Aserio. Soriye. Şöyle bir dodge. Tamam süper. Ne? O nasıl bug lan öyle? Aa! Kanka o, o nasıl bir bug'dı öyle? O bug neydi abi? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Adam bizim skill'in içinden kaydı lan adam. Vay be. Biz Yasuo oynasak ağzımıza burnumuza girer arkadaşlar o skill'ler. Kanka dur şurada. Dur şurada bakayım bir. Ay iyi tutturdu. Kanka koş. Koş kanka. Red'in yok mu? Bu kadar basit abi. Ha büyük. Aha. Tamam. Oy sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Yat lan. Yat. Top lane'e Yasuo alam. Yenilmez girem. Sion dövem. Yok öyle bir şey. Let's go be. Yasuo videosu gelsin mi bu arada arkadaşlar? Özlediniz mi Valiant Yasuo'sunu? Dur kanka. Dur. <laughs> Adamlar beni nasıl istiyor ya? Beni nasıl istiyor ya? Kanka şunu şöyle bir hoppa. Kanka sen daha kaç tane adam döveceksin? Geliyorum. Geliyorum.
Adamım sana gerçekten ne söyleyebileceğimi bilmiyorum. Adam geleni geçeni geleni geçeni dövdü. Vallahi dövdü. <laughs> Hayırdır oğlum siz diyor. Bak sen ya. Oo. Arkadaşlar top lane'de tank oynarken bak oyun o kadar keyifli ki. O kadar keyifli ki. Hatırlatayım bu arada, like'larımız aklıma gelmişken bir anda aklıma geliverdi. Basalım arkadaşlar like'lara. Biliyorsunuz algoritma çok önemli. Hoşunuza giderse tabii ki. Hoşunuza gitsin diye de elimden geleni yapıyorum biliyorsunuz. Sizin de yapmanız gereken sadece bir tane like'a basmak. Eğer ki abone değilseniz de aboneliğe basmak arkadaşlar. Kanka ben alıp ölür, ölüp öldürürüm bunu, sıkıntı yok. Dodge attım bir de. Minyonlar! Büyük minyon vur! <laughs> Let's go. Ee, something went occurred happened. Ee, some ee, <clears throat> tamam. Tamam. Okey. Tamam biz buraya alalım. Tamam tamam ya, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Çocuk vurdu arkadaşlar birazcık. Vurdu bir, birazcık vurdu. Tamam, my bad my bad, yapacak bir şey yok. Şu lane push'una bir bak ya. Şu lane push'una bir bak be abicim. Bir tane Bami Alevi ile bu kadar da lane pushlamazsın ya. Hmm. Kork birazcık kanka sen şöyle benden. altı olursa bu arada zırh delmesi gelecek çocuğun, biliyorsunuz değil mi? Ya yeter, kaymayın artık. Kaymayın ya. Kay, biri hopluyor, biri zıplıyor, biri kayıyor. Kayın kanka kayın. Ben size kayacağım, bekleyin siz. Şöyle farma, farma bir yaklaştırmayalım biz bunu. Agresif oynuyorum bu arada Yasuo'ya karşı. <gasps> O damage ne? Ya sen nasıl bir şanslısın ya? Sen nasıl bir şanslısın ya? Sen nasıl bir şanslısın ya? <laughs> Adam gitti. Vallahi gitti. Oğlum nasıl kaçtın sen ya? Ben bu çocuğu R ile kesecektim. Tamam. Okey abi devam. Kulemizi alalım arkadaşlar. Bizim olayımız kule. Ölebilirim bu arada. K D A'mın pozitif olmasına hiç gerek yok. Farmımızı aldığımız sürece hiçbir sıkıntı yok abi. Bana mı geliyorsun? Eğer ki bu çocuk iyi kullanabilseydi early arkadaşlar, büyük ihtimalle bu lane'i çok hard bir şekilde alırdı ama Warwick geldi arkadaşlar. Bu çocuk burada öldü. Ben çok güzel farm aldım. Üstüne kill düştü elimize. Bami'nin alevi geldi ya. Yok abi, o saatten sonra tanktan uzak duracaksın. Abi o saatten sonra tank mı gördün? Kaç. Kaç babacım. Ben sana söylüyorum kaç yani. Ya bir risk alıp R atmak istiyorum da. Büyük ihtimalle tutturamayız değil mi arkadaşlar? Gel lan buraya. Tutturduk. Tamam. Abi ne kadar bak ama Rito ya. Ya tank itemleri kasıyorum. Bu çocuğa niye ben tek atıyorum kanka Rito? Allah aşkına bana bunu açıklar mısın ya?
Ay. Ay sen ne diyorsun? Dur dur dur. <laughs> İşte bu be. İşte bu. Şimdi Nocturne gelip bizi öldürebilir arkadaşlar. Korkacak bir şey var mı? Yok. En fazla ölürüz abi. Senin ilk mi olacak diyor ya arkadaşlar. Abi bayılıyorum ya şu Intision'a bayılıyorum. Vur babacığım. Oh, vur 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 vur. Nocturne neredesin lan? Ne zaman öldüreceğim beni? <laughs> Gelsin, hiç önemli değil arkadaşlar. Hiç önemli değil. Biz farmımızı aldığımız sürece hiçbir sorun yok. Aa bu sefer bu geldi. Tamam. Nocturne de yoldaymış zaten. Tamam abi. Tristana'nın gelmesi biraz değişik oldu tabii ki arkadaşlar ama sıkıntı değil. Gelin babacım. Vur kanka. Kafalarına kafalarına bak. Yakala bir tanesini, yırt. Kopart, parçala. Ee, şeyde geliyor ama sana bak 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 sen öleceksin orada. beş sıfır Warwick'imiz ilk killini veriyor mu? Evet arkadaşlar, sanırım ilk killini verdi burada. Evet dedim ama. Aa! Dur lan, R bastı. Aa. Oo kaçıyor bir de. Oğlum helal lan sana. Aa, Nocturne R'si geldi. Şurada hemen izliyoruz sağ tarafı. Sağ tarafı izliyoruz. Ölmüyor. Bu çocuk niye ölmüyor abi? Abi V V ya. Yasuo seni keser o çocuk. Ah tamam tamam tamam. O kadar da değilmiş arkadaşlar. İyi, bizimkiler oraya aldıysa ben top lane'e çıkayım tekrardan. Gayet okey. F F vermeyeceklerine bu arada adım gibi eminim de. Biz tank kasarken bu çocukların bu şekilde krakenler mırakenler gelmesine ne diyorsunuz? Şimdiden üç bin canım var. İnşallah bir surmur gelmezse var ya, o kadar eğleniriz ki. Kanka bak o bir kere olur. Sen daha yeni ondan bir kaçtın diye bir tarafların kalktı ama o bir kere olur. Hop. Arkadaşlar E'yi tutturuyorsunuz. Kata sen, pardon özür dileyerek söylüyorum. Sen kimsin lan? Ey Katarina sen kimsin be? Sen kimsin? Ne zannediyorsun? Karşında Sion var senin ya. Devam arkadaşlar. Tahribimiz olmadığı için çok fazla vurmayacağız buraya. Bir iki tane patlatalım. Şunu şöyle yapıştırdık. Oh. Oh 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 oh. Oh the damage. Tamam. Çocuk nereye kaçacağını şaşırdı abi. Birileri geliyor bana ya. Kesin birileri geliyor da. Kim geliyor acaba? Bir de bundan alabilirsem. Bir de bundan alabilirsem. Bir tane let's go be. <clears throat> İşte bu. İşte bu. Hadi bakayım oğlum lan. Yürüyün lan. Eşşoğlu eşekler sizi. Tamam. T P'm var ki benim. Tahribim de geldi. Ben atarım T P'yi, devam ederim. Hiçbir sıkıntı yok. Oy. Oğlum çok hızlı koşuyorum lan.
Tamam. Dur bakayım. Birazcık vurmaya başlamış bu arada. Kule ile birlikte vuruyorlar ya arkadaşlar. Azıcık bir canımız yanıyor şu anda. Kanka bunu da bak böyle sana imza olarak bırakıyorum oraya şöyle altına. Killed by Valiant yazsın orada Yasuo'cum. Yasuo toplayın yok abi ya. Bitti arkadaşlar, o devir kapandı. Oh şöyle bir tane. Tamam. Ben devam ederim bu arada. Ölmemde de gerçekten hiçbir sakınca yok, inanır mısınız? Dur bakayım. Ee, birileri yine geliyor bize. Gel abi gel gel, hiç sıkıntı yok. Hmm. Tamam. O da oradan kayacak. Tamam abi biz büyük minyon alırız, sıkıntı yok. Gelin abi. Gel lan buraya. Kaçma lan. Gel lan buraya. Tamam <laughs> güzel. Arkadaşlar önce bir tane dikenli yelek alıyorum. Sonra bir tane savaş çizmesi alacağım. Atiklik, Merkür vesaire gitmeyeceğim. Adamlar A D. Dümdüz A D takım arkadaşlar. Bak canavar gibi A D takım kurmuşlar. Ben şöyle şu tarafa doğru bir gideyim. Warwick koş oğlum. Tamam yedin, kafana doğru yedin. Kaçışın yok. Aa! Oğlum bırak lan. Ya Warwick ölmüyor ki. Ölmüyor. Warwick. Ben Warwick çekeyim mi arkadaşlar? Canım Warwick çekti benim. Ölmüyor oğlum çocuk. Ölmüyor çocuk, ölmüyor. Tamam biz de ölmüyoruz ama biz tank olduğumuz için ölmüyoruz. Bu çocuk vurduğu için ölmüyor. Sen neymişsin be kanka ya? Şimdi altı yüz gold'umuzu aldık mı tertemiz? Ver babacım. Gel kanka. Bitmedi kanka. Gel kankacım. Bitti mi zannediyorsunuz? Gel. Gel gel. Daha var daha var. Şuları getir. Ha ha! Ulan.
Alayım şunu. Tamam. Of çok hızlısın. Oğlum niye bu kadar hızlısın? Gel gel senden alayım. Ya çok yakındı ya. O da güvendi, kendine güvendi de çok yakındı be oğlum. Çok yakındı ya. <laughs> Bana dört kişi falan gelmeleri arkadaşlar. Vayne kasıyor. Bizim Gangplank'imiz kasıyor. Warwick zaten tam bir yaratık şu anda. Diyor ya Gürbüz tam bir canavar. Bizim Warwick'imiz tam bir canavar şu anda. Ne, ne yapacaklar bu maç? Bak karşı takımı büyük bir heyecanla izliyorum. Çok merak ediyorum ne yapacaklar arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ben aşağıya gidiyorum. Çünkü G P'nin yukarı doğru çıktığını gördüm arkadaşlar. Burada bunlarla bir oynayacağız bakalım. Leona tutsun bu vursun gibi bir durum söz konusu değil şu anda. Gel canım benim. Bir dakika. Öyleymiş ya da. Bir dakika. Ama çok C C babacım. Çok C C abi. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Öleceksek burada ölelim en azından da farm alalım değil mi? Heh, öldürün kanka. Hepinizden ben bir tane alabilir miyim yük? Ne olur yük alayım. Yük! Lan o atak at artık yetişmiyor elim. Heh, tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Warwick de gidip topluyor oradan arkadaşlar sağdan soldan. Ya. <laughs> Bak kurduğumuz üstünlük öyle bir üstünlük ki arkadaşlar. Ya kasmaması gereken karakterler kastı early'de. Warwick zaten late'de bir yerden sonra düşüyor. Yani C C tuttuğunuzda vesairede kaçabiliyorsunuz, hızını kesebiliyorsunuz. Sion dediğin karakter early'de tank olduysa zaten can kasıyor. beş yüz stack yapmışım ben şu anda. beş yüz. Ne demek bu abi? İki tane daha item alacağım şimdi. Omurga kıran artı Haşmetli Hidra zaten çar tamam abi. O saatten sonra vurduğum her yükte üç yüz üç yüz can gelecek bana. Ben şimdi şuraya alacağım. Oradan blue'sunu alacağım bu adamın. Bayağı bir scale oluyoruz biz şu anda. Dümdüz scale oluyorum. Acaba bana o blue'yu verecekler mi ya? Akıllarda tek soru. Yeni çıktı çünkü. Taze taze şu blue'yu bir alırsak. Kanka dur be. Aa gidemedim. Gidemedim. Yardım edin. Yardım edin lan. Bizim takım. Ya takım ya. Bir yardım edin be oğlum. Herkes nasıl kaçıyor benden çil yavrusu. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel, gel buraya. Koş Warwick. Koş Warwick. Ha sen E ile atlayıp artistik yapacaktın ya. Ah yaptın kanka. Yaptın, geldi mi kanka? Gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar toptan devam. Gelin abi üçerli beşerli gelin bana. Bak bizimkiler nasıl neler ne yapıyor size ya. Bu çocuklar var ya beni bitirecek. Karşı takım var ya beni bitirecek arkadaşlar. Şöyle bir tane. Oh! Aa nereye kaydı lan o? Ee beyler?
Kanka kaçmayın. Kaçmayın artık. Ya kaçmayın be. Oynayalım işte oğlum, niye kaçıyorsunuz ya? Ben kötü bir insan değilim, sadece dövüşüyoruz. Onu doşladım sanki. Fark etmez ki. Doşlayamasam da fark etmez arkadaşlar. Vayne ne yapıyorsun ya burada? Kanka. Gitsene oğlum. Bende şey var bak. Omurga kıran var. Beni güçsüzleştiriyorsun sen şu anda. Bir yedisin. Bak yanlışlıkla vurduğumda ne oluyor biliyorsun değil mi? Yanlışlıkla vurduğumda ne olduğunu biliyorsun değil mi? Siz alın abi bak, ya bana gelecekler ya size gelecekler. Başka yolu yok bu işin. Ya çocukların yapabileceği şeyler sınırlı. Aynen öyle arkadaşlar bak. Hiçbir tarafa gidemiyorlar şu anda. Dur kanka. Yasuo'cum bekle. Kanka ben kuleyi alayım mı o zaman? Bak bizim baronumuz falan da var. Tamam tamam. Tristana biraz biraz vuruyor Tristana. Yatın abicim orada. Tamam güzel, gel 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 gel. Bana yük versene bir. Bana bir yük versene. Nereye gideceksin? Gel buraya. Sen gel. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Oğlum dövüşün benimle lan. Lan dövüşün lan benimle oğlum, gel buraya bak. Bana bir vurun ki ben bir gaza geleyim. Oha. Ha ha öyle vuruyor onlar. <laughs> Tamam. Tristana yanlışlıkla böyle ağzımızın içine atladığında ne olduğunu fark ettiniz mi? Ayı kapanında kısılmış gibi kaldı orada. yedi bin altı yüz can var şu anda. Bombayız abi bak. Bayır domuzu gibiyim şu anda. Bayır domuzu. Şöyle bir tane T P salladık biz buraya. Kanka sal beni be. Ben gidiyorum o zaman. Allah'a emanet. Görüşürüz kanka. Görüşürüz. Aha! Kime geldi? Oğlum Ben tankım. Ben full tankım. Full tankım ya. Rito. Full tankım ya ben. Ya full tankım. Gel kanka. Gel kanka. Oğlum itmeyin kalkmayın ya, yeter, ölmüyorum da zaten bak yine ölmedim, çıktım bir şekilde buradan. Kafayı yedirteceksiniz bana ya. İtip kakıyorlar abi. Ben gideyim adamların blues'unu alayım. Adamları bak bu arada böyle kafalarına basa basa ittirdik, farkında mısınız? Bebeğim ne yapıyorsun, kavga mı ediyorsunuz? İşte kavga yok, kavga yok, kavga yok. Kanka bana sal bunu ya. Sen çok güçlüsün zaten, ben çok güçsüzüm bak, sal. Karşıda olsa neler ederim buna biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Ben güçsüzüm diyorum ama bakmayın, karşımda olsa o çocuk neye uğradığını şaşırır. üç vurur bana, üç. Full crit bu arada. Bu üç vurmaz. Bayağı bir vurur ama fayda etmiyor ki abi. Lan ne oluyor lan? Oğlum bırak lan çocuğu.
Oo! Burada bitti ya. Allah kahretmesin, bunu yapmayacaktık. Oğlum sıfır bir dokuz Vayne gerçekten quadra mı attı ya? Bitirme. Geri. Azıcık daha kasalım. sekiz K oldu oğlum ya. Şş, on beş falan yapalım. Vallahi bak. Arkadaşlar yine tehdit ediliyorum. YouTube kanalı söyle bana diyorlar. Yoksa sanırım yine şey yapacak. Aha. Oha. Oha. Dur geliyorum geliyorum. Ben yük alayım. Yük istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum. Ya dur dur hepsini. Ta- gel sana bir penta attırayım bari de. Kapatalım konuyu gel. Sen Valiant çık götümü açıyorum diyor. Oyun sonu gel lobi. <laughs> Sen Valiant çıkarsan e, götümü açıyorum dedi. Adamın götünü açtırdık mı o zaman? Ne yaptık arkadaşlar? Oh! <laughs> Ya ne yapıyorsun be kanka? Biz de oynayalım be oğlum. Yük bile alamıyorum ya. Ben giriyorum abi. Oo! Girin lan. Vurun lan, ölmüyorum zaten. Vur aslanım. Hadi. <laughs> Yakındı yakındı. Tamam, en azından bitmedi arkadaşlar. En azından bitmedi. Devam abi. Tamam, dokuz K canımız var şu anda. dokuz K. Bitecek mi? Hayır ya abi, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Of. Hadi hasar tablosuna. Arkadaşlar kırk altı K vurmuşuz. Bak bu kadar kasan G P'miz falan vardı. kırk üç vurmuşlar. Tris'e de bu arada helal olsun. elli K vurdu demeyeceğim. Neden demeyeceğim? Çünkü bana vurdu. Ben tanktım. Duruyordum, o da vuruyordu arkadaşlar. Bu kadar. Nerede? Hemen alınan hasara bakıyoruz. seksen bir K hasar almışız. yüz otuz K hasar azaltmışız. Şimdi şu Warwick kardeşimizi bir lobiye davet edip götünü bir açalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar V V'yi bekledim ama büyük ihtimalle e, riske etmek istemedi ya Valiant çıkarsam diye. Çıkabilirim arkadaşlar. E, bu arada bazı insanlar çıkıp ben Valiant'ım deyip küfür falan ediyorlarmış. Öyle şeyler yok arkadaşlar. Ben küfürleşmem. Ya ben ismimi verip küfürleşmem. Küfür ediyorsam anonim takılırım en kötü ihtimalle. Ya da çekerim burada ben Valiant'ım deyip söverim. Sesimi duyar yani. Asla inanmayın o tarz bir şeyler gördüğünüz zaman, tamamen karalamak için. Rush'ta da yapıyorlar, bana da yapıyorlar. Ara ara öyle salaklar çıkıyor. Neyse öyle gel yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.